Arkadaşlar herkes hoş geldi. Bugün Batuhan abimin yerindeyim ve heyecanlıyım. Kameraya bakmıyorum şu an. <laughs> Neyse bugün kutu açılımı yapacağız. Hemen boş yapmadan bir videoya gelelim.
Helal olsun sana. Evet arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün yanımda Enes var. Enes, hoş geldin paşam.
Efendim. Hoş bulduk.
Bugün Enes'le arkadaşlar sezon sonu ödüllerimiz birikti ve bu sezon sonu ödüllerini açacağız. Enes, ne hissediyorsun?
Ne hissetmiyorum ki Batuhan abi.
<laughs> Enes heyecanlı arkadaşlar. Videoya girmeden önce böyle birkaç deneme falan yaptık.
Şu an gözüme alan tek şey şu.
Evet, sence hangi sandık en güzel duruyor?
Valla bana göre en güzel şunu.
O zaman hazır mısın?
Evet.
Arkadaşlar dur, ben şöyle destemi göstereyim arkadaşlar size. Biliyorsunuz sezon sonu ödüllerini açtığımda videolar çekiyorum ve kartlarımı maxlıyorum. Burada da görmüş olduğunuz üzere yükseltecek kartlarım var.
Hoş.
Artı 344.000 altın var. Üstüne bir de taş sandıkları falan açacağız. Bir sürü bir sürü altın daha alacağız.
Ha. Aga be.
Bugün bunları ne yapacağız Enes?
Ne yapacağız?
Maxlayacağız.
Ha.
Bugün artık bu kartlarımı maxlamak istiyorum.
10 seviye. 13 tane mi?
14 level yapacağız. Max seviye yapacağız.
Ha 10.
Bu tomruk 13 seviye olacak ama benim için iyi, güzel olacak bu.
Ay.
Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar şöyle göstereyim. Pass royale almadık.
Aga be.
Fakat bir sürü taş sandığım var. Artı olarak burada da büyülü sandıklar, dev sandık vesaire, joker sandık. Bir de artı burada bir tane daha joker sandık var. Yani bayağı bol bol bir sandık açılımı yapacağız. Enes bugün bize bir sürü efsanevi, bir sürü altın lazım. Çıkartacak mısın?
Çıkartmıyorum abi, ben pes ettim. Ya.
Bize bol bol efsanevi lazım Enes. O zaman Enes hazırsan bak ilk şuradan başlayalım.
Başlayayım mı?
Şöyle bak birden bak burada 35'e kadar ödüller var. Tamam mı?
Ha.
Bu sezonda arkadaşlar destansı kartlar kitabı veriyor. Çok iyi.
Ha.
Yani bu bizim için destansı kartlar kitabım hiç yoktu. İyi olur.
Tamam.
Yani destansı kartlar kitabını da kullanırım. Belki korumalar kullanırım veya başka bir şey kullanırım. İyi olur. Evet Enes, hazırsan mouse'u sana bırakıyorum.
Hazırım. İlk sen yap. İlk sen yap.
Tamam, ilk buradan 1000 altın alacağız. Bu çok önemli değil.
Tamam.
Bunu aldık. Önemli aslında, altın çok önemli de. İkinci olarak buradan başlayan hadi. Bir sıra sen aç, bir sıra ben açayım. Yolla hocam güzel şeyler. Güzel altın bak. Güzel altın geldi.
Oo.
Öfke, mezarcı. Devam et.
Açayım mı?
Aç aç devam. Bir sürü sandık sana. Bugün sana açtıracağım ve senin şansına bana bir sürü şey gelsin.
Aga.
3'ten devam et.
Oğlum. Lan.
Bak şöyle yap, şöyle bak dur.
Ha tamam.
Tutarak çek. Bak dur göstereyim. Bak elime bak. Şunu basıyorsun ya bak, bas öyle çek.
Ha.
Böyle 3'ten devam et. Haydi paşam bize güzel bir şeyler çıkar.
Bismillah.
348.000 altın oldu bu arada. Daha 3. sandıktayız. Çok güzel.
<laughs>
Bol bol şeye ihtiyacım var. Aşağı in. Aynen 4'ten devam et. Bugün bol bol sandık açıyoruz hocam. Bu kadar bol bol sandık açıyoruz. Ne yapsınlar hocam?
Ne yapmasınlar?
Ne yapsınlar? Bir like atsınlar mı?
Hayır.
Bir abone olsunlar mı peki?
Bak abone olur.
Abone olur. Like olmaz ama abone olur dedi Enes. Enes kırmayalım arkadaşlar. 6. sandıktan devam et. Enes bugün bize bir elbise çıkartırsın artık.
Vallahi şaka maka değil de biriktirmişsin ha.
Şaka maka değil kaka.
Ya.
Kabul et, kabul et. 100 altın kabul et.
Aa.
Güzel. Güzel muhafızlar.
Çok mu boş yaptım?
Ben mi?
Hayır.
Goblin kafesi. Dur bakayım Enes. Şimdi bir tane anahtar verdi. Başka anahtar verecek mi bize? Bir tane daha verecek. Bu anahtarı verdiğinde şey yapalım.
Aga be.
Şu sandık için kullanacağım o anahtarı. Olur mu?
Aga be. Olur.
O zaman hocam sana bırakıyorum. 8. sandıktan devam et. Ama bir yandan da arkadaşlarla konuş.
Bu arada arkadaşlar.
Allah!
<laughs>
Lan efsane çıkıyor zannettim lan dermişim. Korktun.
Korkmak değil altıma yap.
Evet arkadaşlar 9. sandıktayız.
Açıl açıl.
1200 güzel altın çıkıyor bu arada.
Çık lan.
Güzel altın veriyor. Hayırlısı bize bir efso çıkartırsın bu bölüm.
10'uncudayız.
Yapıştır. 10. sandık yapıştır. Altın taş, goblinler, kraliyet devi, alev topu çok güzel.
Yapış yapış. Neden kötü değil?
Bak bu da güzel.
<laughs>
10 tane ender.
Hadi lan.
Al.
Ne?
Bu sefer olmadı. Evet 12. sandıktasın bak.
13 değil mi?
Yapıştır hocam. Yapıştır. Bol bol yapıştır.
Arkadaşlar değil. Mouse'u kuracağım ya.
Mouse kuracak. Efso yok bize. Bize efso vermiyor oyun.
Şaka mı?
Belki de değildir. 310 altın. Güzel. Hocam biraz
Joker çıkmadı mı az önce?
Joker çıktı. İşte fazla fazla Joker olduğu için kartı çeviriyor artık onları. Evet yap bize güzel bir şeyler be. Yap bize güzel bir şeyler be. Hadi be.
Efsane hangisi oğlum?
Çok güzel ama yine buna rağmen güzel bir şeyler geldi.
Oğlum uğursuz sanıyordum kendimi.
Bana bol bol...
<laughs> Kabul edeyim mi?
Ya hocam sen uğursuz olur musun? Kabul et, kabul et. 50 tane top verdi. Sıkıntı yok.
Brr.
Güzel. Kullanmıyorum ama. Oo yavru ejderha verdi. Güzel. Yavru ejderhayı artık bu bölüm maxlıyoruz arkadaşlar. Ama sessiz kalırsan insanlar sıkılır. Bir de hadi böyle arkadaşlar falan.
<laughs> Göbek mi atayım Batuhan abi ya?
Sen seversin.
Neyi lan?
69 elektro ruh geldi. Allah geldi.
Ne geldi ya?
Ne geldi? Oo baba mega şövalye geldi. Tanımıyor musun?
Hayır. <laughs> Bizim mahalleden değil değil mi?
Ya bizim mahalleden değil.
<laughs>
Arkadaşlar videonun şansına, Enes'in şansını bir mega şövalye kopartmayı başardık. Çok güzel. Onu da yükseltmek istiyorum açıkçası.
Paramı alırım ha, sana güzel şeyler çıkar.
Ay, parayla çalışıyoruz arkadaşlar biz.
Evet.
Biz parayla çalışıyoruz. Ve Enes'in videosunda
<laughs> Para olmadan
bir koçbaşı 70 güzel. Buz şövalyesi güzel.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Daha doğrusu abone ol... Oğlum ne diyeceğimi
Abone olmayan adam değildir de.
Abone olmayan adamdır.
Aa hocam.
Tamam, abone olmayan adam değildir.
Tamam al o anahtarı da. Zaten anahtarların full bir şey olmaz. Bir anahtar 100 altın değil.
Bu video Yiğit abiye gitsin.
Sıkıntı yok. Bu videoyu Yiğit sana armağan ediyoruz bu arada. Başka kime armağan ediyorsun? Sınıf arkadaşlarına.
Baş. Aynen. <laughs> Futboldan krallara.
Ben bir oradan. Güzel. Güzel güzel çıkıyor ya. Kullanmıyoruz ama yine birikiyor. Bunları yükseltmem lazım.
Tamam.
Bazı kartları kullanıyorum. Evet bayağı da ilerledik bu arada. 25. sandıktayız. 26 diyecektim.
Gaz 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 gaz.
Bas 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 bas. Çok güzel.
Aga be.
Ben bayağı bir sandık açtık. Bir tane mega şövalye çıkartmayı başardık. Enes bir tane daha çıkartacak mısın?
İnşallah. <laughs>
İnşallah. Kısmet hocam bu işe. İnşallah. Bir köstebek. Haydi geliyor. Hissettim. Dur. Allah!
Batuhan abi kalbim duracak senin bu parmağından. Olmadı yani.
14 iksir golemi güzel. Aa baba sandık ama dur bunda yavaş aç.
<laughs>
200 sıradan 200 serseriler verdi. 55 ender çok güzel geldi.
Geldi mi?
Haydi bakalım.
Efsanevi.
Evet Joker kart. Güzel çak.
Anladım.
Zaten garanti veriyordu. Evet güzel. 31. sandıktayız.
Geç lan geç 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 geç.
Hadi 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 bize bir tane daha.
Geç.
14 deprem güzel. Depremi çok seviyorum da kullanmıyorum.
Bra.
Evet, çok az kaldı Enes, ne düşünüyorsun?
Vallahi aklımdan tek düşündüğüm şey
32. Oy. Güzel güzel.
Batu abi. Sen olmayınca hayat olmuyor ya.
Hocam bir efsanevi Joker kart daha.
Hadi.
Taç sandıklarından bir tane.
Joker kartını gördün mü?
Ve son sezonun son ödülüdür bakalım Enes. Sezonun son ödülü şeyi de almış bulunmaktayız. 398 bin altın artı bir de bunları açacağız. Yani arkadaşlar şöyle diyeyim, 400 bin, 450 bin altın. Bugün baba gibi bir yükseltme yapacağız değil mi Enes? Hatta bakayım 103 tane de şeyim var. İnşallah bugün alev topumu da yükseltirim. Max yaparım. Hocam Destansı Kartlar kitabını aldık Enes.
Çok güzel.
Bu sezon bize verdi.
Aldık.
Çok güzel oldu.
Evet.
Sence hangisinden başlayalım? Hangisi daha can alıcı, daha güzel duruyor? Bunu da açacağız arkadaşlar. Anahtarla açacağım bunu. Çok fazla anahtarım olduğu için süreye bırakmadım.
Versene de ben açayım. Ben uğurluyum.
Hangisini açmak istersin ondan başla. Hadi bakalım.
Açtım gittim be.
Açtı büyülü sandıktan. Ama bundan yavaş aç. Belki efsanevi gelir. 20 milyon sürüsü, 4 bomba kulesi, 47 elit barbarlar, 15 iksir toplayıcı ve 15 top arabası. Güzel.
Hiçbir şey çıkmadı.
O zaman yanındakini de aç. Haydi bakalım hocam. Altın, 4 muhafız, 9 milyon sürüsü, 14 evet ruh. Çıkmayacak herhalde ya. Ender, ondan sonra bir destansı patlar.
Hadi.
17 roket, 11 pekka. Güzel.
Bekle.
O zaman en sağda duran dev sandığımızı açalım. Sen ne düşünüyorsun?
Bir şey çıkmayacak bunun.
Sence ne çıkacak?
Ben Joker kart vardı.
Bir şey çıkmayacak mı? Joker kart güzel ama Joker kartlarım çok fazla dolu. 123 çarpma verdi. 25 Goblin kafası, 49 Barbar kulübesi ve son sandık. Şimdi onun üstüne tıkla bak, şuraya gel, yukarı gel. Şimdi oradan bir sandık anahtarı kullan de, aç bakalım. Haydi bakalım ne geliyor. Yavaş aç ama biraz heyecanlı.
Bismillah.
9500 altın, 200.000 Joker kart. 200.000 diyorum ya. 200 Joker kart. 55 ender. 15 destansı ve bir efsanevi Joker kart. Bu 3-4 tane efsanevi Joker kart aldık. Artı bir de Mega Şövalye çıkarttık değil mi biz bu oyun?
Ay.
Şimdi arkadaşlar Enes eline sağlık. Çok güzel şeyler çıkardım. Ben bu sezon arkadaşlar bu arada şöyle göstereyim. 5761'e kadar çıktım. Sonra geri düştüm biraz. Sonra geri toparladım falan derken en son burada kaldım. Bütün sandıkları açtık. Şimdi geldi 414.000 altınla kart yükseltmeye. Hazır mısın?
Hazır.
Bugün bu altını çatır çutur yiyeceğiz. Sence hangisi ilk hangisinden başlayalım? Hatta şunu da şey yapalım arkadaşlar. Şöyle 158 buna veriyorum. Tamamlar mı?
Tamamlamaz mı?
Tamamlamadı. Tamamlamadı. Alev topumuzu tamamlamadı.
Niye tamamlamadı?
Dükkanda da yok deme galiba alev topu. Evet maalesef yok. Arkadaşlar alev topum tamamlanmadı.
Yo, alev topu burada var ya.
Bu bizi üzer. Bu bizi üzer.
Batuhan abi, alev topu var ya.
Ama bak tamamlamadı ya. Az kaldı ya burada. 1106 1250 olması lazım.
Ay.
Acaba diyorum kartlar kitabını kullansam mı? Ne diyorsun?
Ver ben açayım.
Ne diyorsun?
Ver ben açayım. Ver ben açayım.
Dur bakayım bir dakika. Arkadaşlar buna bir kartlar kitabı keşke daha önceden kullansaydım. Daha da var. Ben buna bir kartlar kitabını kullanmak istiyorum. Artık hani bunu bugün maxlamak istiyorum. 14 level yapacağız bugün bunu. 1, 2, 3, 4 kart. Desteği neredeyse maxlayacağız. Hazır mısın? O zaman bas baba buna. 100.000 ver.
Hiç acımadı yok hocam. Acımadı yok.
Basayım mı?
Bas. Bir daha basacağım.
Aa!
2000 XP veriyor. Yolla hocam, alev topunu bugün maxlıyorum. Şükürler olsun. Sevdiğim bir kart. Maxladık artık Enes bunu. Bir de ona yıldız seviyesi basalım mı şöyle?
Ağlayasım geldi oğlum, niye?
Bir yıldız seviyesi basalım.
Altın vermedi mi sen bana?
Bir tane daha yıldız seviyesi basalım. Tamamen böyle. Ben böyle maxladığım kartlara yıldız seviyesi basmayı çok seviyorum arkadaşlar. Alev topumuzu da maxladık. Hocam 314.000 altınım kaldı.
Acısı bunda
Bas. Bas buz ruhuna gitsin be. Bas buz ruhuna gitsin be. Yolla. Çok güzel 14 level <laughs> buz ruhu sonunda aylar sonra bu kartları maxlıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir altın da biriktirdim.
seviye.
Ona bir de yıldız seviyesi basalım. Hayır dur dur. Bundan önce şuna bir yıldız seviyesi basmayalım.
Ha. Oyun.
Şöyle bir yıldız seviyesi basalım.
Lan.
Başka da zaten bir tane yıldız seviyesi varmış bunun.
Kamerayı kırdım lan.
Enes hazırsan o zaman son iki kartım kaldı.
Evet.
Hocam bunları da bir maxlarsın artık be. Ne diyorsun?
Kısarız.
Hadi bakalım. Yavru ejderhayı çok seviyorum arkadaşlar ve yavru ejder bugün
Çok tatlı.
maxlanıyor mu?
Niye? Çok tatlı değil mi?
Evet. Bence de çok tatlı. O zaman hocam bas gitsin be.
Aga.
14 level arkadaşlar. 14 level ne demek? Bir de yıldız seviyesi basalım. Çok güzel. Bir tane daha bas Enes ona. Yok yok, onu yavru ejdere bir tane daha yıldız seviyesi bas.
Aga.
Aynen, iki şey olsun. Yıldız seviyesi olsun. Güzel. Evet arkadaşlar, son artık tomruğumuz kalıyor. Basıyor musun? 13 level olsun. 13 levele çıkartmam da bu benim için çok güzel oldu arkadaşlar. 39.000 altınım kaldı. Neyse video bu kadar.
Vallahi.
Vallahi.
Tamam arkadaşlar.
Baksanıza arkadaşlar, dur bakayım. Desteğe bakar mısınız? 4, 2, 6 tane kartım.
Şeyler kaldı. Kitaplar.
6 tane kartım max, kitaplar kaldı da bunlara şey yetişmez ki. Yani altınım yok.
Evet doğru.
2 tane 200 yani şey 2 tane kartım kaldı 13 levelde. 200.000 altınım olursa artı bir de bunlar dolarsa bunları da basacağım. Hocam neredeyse deste maxlandı ya. Ne diyorsun? 6 kartım max. Bir sürü de sandık açtık.
Bana teşekkür etmen gerekiyor.
Sana teşekkür ederim. Sen arkadaşlarına ne demek istiyorsun? Videoyu bitirelim artık. Hadi bir bitiriş yap da kapatalım videoyu.
Arkadaşlar görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugün sezon ödüllerimizi açtık.
Videomuzun da sonuna geldik.
Videomuzun Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı.
Sezonları da bitirdik.
Hem sandık açtık hem yükseltme yaptık. Bence efsane bir bölümdü. Enes bugün işte budur.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Enes bugün bize bomba şeyler çıkarttı. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
Hadi böyle yapalım beraber. Kameraya karşı. Hoşçakalın.